Yemek ne kadar büyükse o kadar havalı olur. Ama ya şanssızsan ve çok fazla tatsız yiyecek olur? Bugün arkadaşlar hepsini deneyecek. Multi do Food'a hoş geldiniz. Şanslıyım ya, ne kadar çok kola ve mentos var. En az bende. Bende olan bana yeterli. Vay be, ya çok daha fazlası var sizde. Evet, özellikle Mary şanslı. Evet ama ilk ben olacağım. Kola ve mentosumla ilgileneceğim.
Hmm.
Sanırım deneyim için bir tanesi ihtiyacım var. Süper. Şimdi her şey tamam. Tek yapmam gereken kolayı ve mentosu birleştirmek. Önemli içmeye yetişmek.
What? Oh no!
Leziz. Çok güzeldi ama ıslak. Galiba yapışkan. Evet öyle. Biraz rahatsız edici ama hoşuma gitti. Şimdi sıra sizde. Bizde değil, bende. Tamam, bakalım bende ne var. Hem kola hem de daha fazla şekerim var. Bu yüzden daha eğlenceli olacak.
Oh no!
Yetişeceğim, yetişeceğim. Lütfen patlamasın, lütfen patlamasın. Patlama nerede peki? Her şey süperdi. Mary, sıra sende. Evet, seve seve. Ben de tam burada bir tüp hazırladım. Büyüklüğü tam kolam için. Geriye kalan tek şey içine şeker koymak. Havalı ya. Ne olacağını merak ediyorum. Öyleyse öğrenelim. Sanırım bir şeyler başlıyor. Her zaman hazırız. İyi ki şemsiyem var. Çıkar, bizi gerçekten kurtarır. Evet ya, çok güçlü yağmur yağıyor. Hayatta kaldık ama eğlenceliydi. Bak ne kadar havalı. Bu en lezzetli süt ve kurabiyeler. Onu yemek bile istemiyorum. Ama yine de yiyeceğim. Sütle kurabiye süper ikili. Haklısın. Hem lezzetli hem de doyurucu. Sadece bir kurabiye ve ben zaten doydum. Şimdi yemek sırası bende. Vay canına, senin şanslı olduğunu sanıyordum ama görünüşe göre ben daha şanslıyım. Süt bile daha fazla. Geriye kalan tek şey bu gezeliği birleştirmek. O kadar büyük ki girmiyor. Ama neyse, bir fikrim var. Bütün sütü doğrudan kurabiyenin üzerine dökebiliyorsam neden kurabiyeyi sütün içine koyuyorum?
No!
Hayır, hayır, burada sadece o değil. Hadi ama, ama ne kadar lezzetli olduğuna bak. Çok. Sonunda yiyebilirim.
Hmm, ne kadar güzel. Tamam ya, eğlenceliydi. Haha. Ben bu sakıza bayılıyorum. Ben de. Bu yüzden çok mutluyum. Ben de mutluyum. O çok büyük. Vay canına, gerçekten büyük. Ama nasıl yiyeceğimi çoktan buldum. Gösteriş yapmayacağım. Sadece tadını çıkaracağım. Her zamanki gibi leziz. Ve şimdi en büyük sakızdan balon zamanı. Bu mu büyük? Ne korkunç. Sakızım içindeyim. Acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Böyle daha iyi. Şu kirli mendilleri atmasan da iyi olurdu. Bu terbiyesizlik. Az konuş, sen kendi sakızına bak. Ben de zaten onu yapmaya planlıyorum. Şuna bakın ne kadar büyük. Uzun süre için yeter bana. Ne kadar güzel. Mucize resmen. Ve çok iştah açıcı. Evet, sakız harika. Tıpkı yapacağım balon gibi. Vay canına. Balonu gerçekten küçük değil. Ama neyse, ondan ne kadar çabuk ve kolay kurtulacağımı biliyorum. Aa! Sanırım işe yaradı. Iy, sen ne yaptın? Artık her yerim yapış yapış. Daha sık sık yıkan zaman. Nasıl insansın sen? Tamam Mary, şimdi sen. Nihayet. Benimki gibi büyük bir sakız için makas gerekiyor. Aksi takdirde böyle bir sakız yemek imkansız. Vay canına. Makas benim yardımcım. Şimdi Hubba Bubba'yı çiğneme zamanı. Dediğiniz gibi sakız inanılmaz derecede güzel. Ve şimdi de size yapacağım çünkü en büyük balonu şişirteceğim. Bakın o artık sizinkinden daha büyük. Aa, o çok büyük. Bizi yerinden ediyor.
No!
Bu iğrenç. Vay, da sıkışıp kaldı. Kurtarın bizi. Ops, bunun benimle hiçbir ilgisi yok. Kit Kat. Evet, o da benim. Garip, benim lezzetli yemeğim nerede? Neden boş şurası? Bu hiç adil değil. Kate, belki de sen arkadaşınla paylaşırsın. Hayır, sorma bile. Lütfen. Böyle tatlı birisine hayır diyemem. Eşit olarak paylaşmaya kabul ediyorum.
Aha.
Teşekkürler kızım.
Oh yeah.
Kit Kat harika resmen. Evet ya, muhteşem bir tat.
Vay canına, daha fazla yiyebilirim. Harika. Ama benimle paylaşacaksın değil mi? Seninle mi? Ama kendim yemek istiyorum. Ama ben paylaşıyordum. Aç gözlü.
Oh.
Yani paylaşmak istemiyor musun? O zaman sana büyük çikolatayı göstereceğim. Hayır. İşte böyle sana. Al bakalım. Aç gözlülük yapmayı bileceksin. Şimdi senden bir dilim alabilirim.
Oh my gosh! Mmm, yummy. Oh.
Baksana, çikolata hala güzel. Kokulu peynir mi? Bu düşünülebilecek en kötü şey.
No!
Haklısın. Sanki biri çoraplarını bir yılda yıkamamış gibi kokuyor. Ben de şanssızım. Ama en cesur olarak ilk ben olacağım.
Okay.
Evet, bu peynirin tadı kokusu kadar iğrenç. Tadına bakmanızı bile tavsiye etmiyorum. Ama yine de yapmanız gerekecek. Ee, iğrenç, kendim hissediyorum. Böyle bir durumlar için her zaman sakızım var. Nane sakızı en çirkin kokuları bile kolayca giderebilir. Galiba daha taze ve daha iyi oldu. Süper. Jill, sıra sende. Ben mi? Ama tabii ki. Ne yapacağımı biliyorum. Merak ediyorum. İnanacaklar mı? Sen çok kötü bir oyuncusun. Sana şimdi de inandık. Sanırım fark edildim. Sanırım yine de bu peyniri yemem gerekecek. Umarım başarabilirim. Ee, izlemek bile canımı acıtıyor. Galiba o kadar da kötü değil. Gerçi hayır, korkunç. Tadı çok uzun sürüyor. Evet, iğrenç. İğrenç, haklısın. Su uyuyan güzelimizi uyandırmalı. Şu kadar su yeter. Uyandım zaten. Çirkin peynir yedim ve ıslandım.
What's the matter with you?
Kate, şimdi benim parçamı yiyorsun.
Come on! Oh, no!
Şimdi mi? Bu kadar çabuk mu? En azından kokusundan kurtulmalıyım. Çünkü bir daha buna dayanamayacağım. Bunu yapmak zorundayım. Böyle bir şeyi nasıl yiyebilirim? Eğer challenge olmasaydı bu pisliği uzun zaman önce çöpe atardım.
No!
Neden ellerinle? İğrenç bir şey. Bu iğrenç ama yapabilirim. Sana kim olduğumu göstereceğim.
Dikkatli ol. Hey, yine de bize geliyor. Bir daha buna dayanamayacağım. Ups, özür dilerim. Bu daha çok iğrenç. Kusacağım şimdi. Ben de. Yemekler ne zaman hazır olacak? Kaktüs mü? Ama bu hiç güzel değil. Ayrıca çok keskin. Zavallı parmağım. Ama neyse, o iğnelerden kurtulacağım. Sadece hepsini çıkarmalıyız. Çıkarmak dedin, bana atmak değil. Bir kirpi gibi oldum. Her şey hazır. Ne güzel iğnesiz kaktüs. Gerçi tadı daha iyi olmadı. Hala aynı derecede korkunç. Oy oy oy. Aa, bu ne? Sanırım artık benim için tatlı olmayacak. Ben yapabilirim. Ne yapıyorsun? Ne yaptın sen? Neden? Nasıl neden? Seni kurtardım. Oo, bu çok acı verici. Bu kadar mı? Sadece bir marshmallow mu? Bende de bir tane var ama kesinlikle daha büyük. Vay canına. Haklısın. Tamamen vay canına. Kocaman bir marshmallow. Monica önce sen. Kolay. Marshmallow bir fincan sıcak kakao için mükemmeldir. Güzel bir fikir. Kakao içmek gerekmiyor bile. Çünkü marshmallow onu emer ve yeni bir marshmallow olacak.
Awesome!
Nasıl ama? Gerçekten harika. Çok lezzetli.
Awesome!
Zak, sıra sende. Problem değil. Bak ne kadar plastik bir marshmallow. Ne kadar komik sallanıyor. Marshmallow o kadar da plastik ki onu ısırmak ayrı bir meydan okuma. Afiyet olsun. Neyse, yine de bunu halledeceğim. Sadece onu ısırmayacağım. Güzelmiş. Ama şimdi benim sıram geldi. Zak, haklıydın. Gerçekten çok komik tutuyor. Sana söylemiştim. Bu marshmallow ne kadar lezzetli. Evet, sen de artık neredeyse bir marshmallowsun. Ne? Neden bahsediyorsun? Bir kendine bak. Şimdi çok tatlısın. Hayır. Kendimi yememe izin vermeyeceğim. En küçük çatal bende. Bende daha büyük. Ama Kate'in elinde. Çatalım kocaman. O zaman bende daha fazla nefis şey var. Bu da ne böyle? Böyle bir çatal ama böyle küçük bir marmelat göz mü? Birisi şanssız. Problem değil. Böyle bir göz bile çok lezzetli olacak. Ama bir problem var. Bu göz benim çatalım için çok küçük. Peki ne yapmalıyım? Dinle, bir fikrim var. Belki ellerinle yiyebilirsin. Tamam. Bu daha iyice. Teşekkür ederim Suzy.
Galiba onun beyni de çok büyük değil. Neyse sıra bende. Harika. Şekerim çatalıma çok uygun. Kesinlikle. Kate, yardıma ihtiyacım var. O gözü ağzıma sokmalısın. Böylece çok daha eğlenceli olacak.
Here we go!
Sanırım biraz ıskaladım. Problem değil. Uyanar. Şimdi ben. İşte bunu anlıyorum. Büyük göz. Ne kadar çatal olsa olsun şeker bu kadar büyükse ne fark eder? Bu benim şekerime nasıl bir dalmak? Sana öğreteceğim seni küçük sinek. Al bakalım. İşte bu inatçı bir sinek. Onun uğultusundan bıktım artık. Neler oluyor? İşte seni yakaladım. İşte bu acı vericiydi. Biraz heyecanlandım. İlk kim olacak? Ben mi? Harika. Bu kadar mı? Kesinlikle karpuzları gördüm ve daha fazlasını gördüm. Umarım çok leziz olur. Evet leziz ama yeterli değil. Dişlerine bak. Artık kendileri karpuz gibiler. Yani onları biraz temizlemeli miyim? Bunu çabucak yapacağım. Ben hazırım. Şimdi Suzy. Evet benim. Düşündüğüm gibi daha büyük bir karpuzum var. İçinde de nefis meyve suyu var.
Aha.
Sade meyve suyu değil. Çok leziz. Hmm, leziz mi? Denemeye izin verecek misin? Hayır, çok az. Dişlerin arasında bir şey sıkılmış gibi. Onları yutamayım. Haklısın. Şimdi açıyorum. İşte bu bir dev.
Oh my God!
Bununla başa çıkabilmek için kesinlikle karate gücünü kullanmalıyım. Bu karpuz benimle temasa geçtiğine pişman olacak. Gerçekten bayağı güçlü. Gerçek ninjalar hızlı yiyorlar. Bu yüzden durma yok. Ona yetişemiyorum. Çok hızlı. Hızlı ve leziz. Önemli olan bu. İşte şunu yapmasaydı. Şimdi her şey kirlenmiş olacak. Sanırım sıkıştım. Ninja okulunda böyle durumlara ne yapacağımı öğretmediler. Sen çıkana kadar biz de karpuzu yiyelim. Bu arada çok güzel.
Çok az lezzetli jöle var mı? Yazık ya. Neden üzüldün? Bilmiyorum. Ben yeterli. Bende bir sürü var. Harika. Bu jöle çok titriyor. Tıpkı benim gibi.
What?
Bunu bir daha yapma. İğrenç görünüyor. O zaman ben sadece yiyeceğim.
Cool!
Muhtemelen leziz. Ne kadar iştah açıcı yiyorsun. Leziz ama yeterli değil. Bitirdiysen şimdi benim. Böyle bir küp çok uygun değildir. Bu yüzden onu iyi bir çözüm onu öğütmek olacak. Çok eğlenceli. İzlemek çok ilginç. Şimdi bir değil bir sürü jöle var. Şimdi hepsini yiyeceğim. Ne kadar leziz. Seni anlıyorum. Ama ben hayır. Ama yakında anlayacağım. Evet, çünkü senin sıran geldi. Eğer ondan büyük parçalar ısırabiliyorsan neden jöleyle bir şeyler yapayım ki? Güzel mi? Çok. Ama küpün ortasına ulaşmak istiyorum. Orası kesinlikle daha leziz. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Şimdi öğreneceğiz. Dikkat et. Üzgünüm ama öğrenmeliyim. Bu da ne böyle? Küp benimle dalga geçmeye mi karar verdi? Küp gerçekten tuvalete gitmek istedi. Böyle küçük çikolatadan yumurta mı? Ama benim hiçbir şeyim yok. O kek boş kaldı. Yazık ama ben başlıyorum. Bu da ne böyle? Sürpriz. Süper. Gördün mü? Sadece çikolata değil, hediye de var.
Yes!
Ne? Neden boş? Neden içeri koydular ki o zaman? Birisi çok şanssız. Bu adil değil. O sanırım bir fikrim var.
Oh. Aha.
Ne yapıyor? Ben de bilmiyorum. Hediye olmadığı için eritilmiş çikolata yapmak için kapsülü kullanayım. Güzel bir fikir. Ne kadar iştah açıcı. Doydum. Şimdi mutluyum. Şimdi ben yiyeceğim. İçeriden gelen garip sesler de ne? Ne kadar güzel. O küçük bir civciv.
Oh, baby.
Tatlı. Yumuşacık. Sen gördüğüm en tatlı şeysin. Bu da ne böyle? Bu adalet. İçinde ne var? Bu ne ya? Tavuk mu? Ama civcivi almasına izin vermeyeceğim. Annesi olmayabilir. Ama tavuk da çok tatlı.
What?
Civcivi vermeyeceğim.
Gerek yok. Tavuk çikolata ister misin? Hayır mı? Ama ben istiyorum. Ne kadar havalı. Çilek, hatta çikolata çeşmesi bile var. Tamamen katılıyorum. Çeşme hem de bu kadar büyük. Çok büyük çeşmeleriniz var ama ben de küçücük. Bu adil değil. Ama sen başlıyorsun. En azından bir şey. Çeşmenin küçük olmasına rağmen çikolata çok iştah açıcı görünüyor. Enfesti ama yeterli değil. O zaman benim sıram. Çilekte bir şey var. Nerede? O zaman çilekleri çikolataya değil Tabasco'ya yatırsın. Ne kurnaz bir adam. Bu arada hiçbir şey yok.
What?
Bana öyle gelmiştir. O zaman sakince yiyebilirim. Ne kadar güzel bir çilek.
What?
Acı, yanıyorum. Çabuk içmeme bir şey verin. Oh, iyi oldu. Benim sıram. Tüpüm böyle bir çeşme için çok ince. Daha büyük bir şeye ihtiyacım var. Şimdi tamam. Bu çikolata çok leziz. Çileklerin kendisi de öyle. Çileklerin üzerine yüz kat çikolata. Ama çilekler çok ağır oldu.
Uh-oh.
Yavaş.
No!
Ne korkunç. Ama çok leziz. Hepimiz çikolata içindeyiz. Evet, özellikle ben. Çikolata oldukça güzel olsa da ama galiba o kadar da kötü değil. Yemek hakkında daha eğlenceli ve çok komik videolar istiyorsanız hiçbir yere gitmeyin. Multi do Food'da görüşürüz.